Bugün görüyorsunuz işte. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur. İşte partilerin sıralaması listesi çekiliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi birinci sırada çıkıyor. Bir numarayı alıyor. Bu da Allah'ın bir lütfu değil midir yani? Çünkü iman var, inanç var, dik duruş var. Ülke adına, sağlıktan eğitime, eğitimden insanlığa. Şimdi bakıyor musunuz yani? Geçmişte var mıydı böyle bir şey? Şimdi bir çocuk evde rahatsızken, bir spastik engelli çocuğumuz e, evde rahatsızken işte anne baba durumu da yoksa nasıl bakıyordu? Şimdi elhamdülillah devletimiz hem evladına veriyor, hem annesine veriyor, hem babasına veriyor, evladına baktığı için. Yani çok şeyler var. Ee, elhamdülillah AK Parti'nin e, ülke adına, insanlık adına insanlara ne hizmetler ettiğini e, Urfalı çok iyi biliyor, insanımız çok iyi biliyor, yetmiş iki milyon insan çok iyi biliyor. Ben iyi ümit ediyorum. AK Parti on iki Haziran seçimlerinde samimi söylüyorum dört yüzün üzerinde milletvekili alıp parlamentoya götürecek. Bunu burada samimiyetimle söylüyorum. Halkın içindeyiz biz. yetmiş mahallede biz nabız yoklamışız. Direkt insanlara gittiğimiz zaman yüzde doksan beş beni tanır, yüzde beşine de beni tanımayanlara kendimi anlatırken direkt Sayın Başbakanımızı söylüyor ve partiyi seviyorlar. Bugüne kadar elham, elhamdülillah olumsuz bir insanla karşılaşmadık. Yani A partisi, B partisi diye bize e, kendilerini tanıtmadılar. Gittiğimiz insan biz başbakanımızı seviyoruz ve oyumuzu da ona vereceğiz. Bu elhamdülillah bir, bir şanstır yani. Çünkü niye? Başta dediğim gibi iman var. İnsanlar adına, insanlık adına insanlara hizmet.
Evet. Ee, Çevre ve Orman Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu Beyefendi bugün e, Şanlıurfa'daydı. E, Suruç'ta e, bazı tesislerin açılışlarını yaptı. Özellikle Suruç Ovası Sulama Projesi ile ilgili e, bazı projelere imza attı. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hatta ben e, başta partime, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımıza ve bakanlarımıza Urfa'ya çok önem veriyorlar. Farkındaysanız her ayda üç dört tane bakan burada. Urfa çok farklı. Başbakanımız Urfa'ya çok önem veriyor. Urfa'ya turizminden işte dediğim gibi yeraltı sularına, sularından tut eğitimine, eğitimden sağlığına. Başbakanımızın Urfa'ya ayrı bir özelliği vardır. Bakın bugüne kadar liderler, bugüne kadar başbakanlar var. Urfa'ya Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kadar Urfa'ya gelen bir lider olmamıştır. Bu yatırımlar daha çok güzel olacaktır. Suruç biliyorsunuz bir ovadır. Bu ova kuraklıktan elhamdülillah inşallah böyle sularla e, yine eski verimini alacaktır. E, onlar bahçeleri, pamuk tarlaları insanlara elhamdülillah üçüncü kapımız da açılıyor. E, biz o kapıların açılmasıyla Urfa'da milletvekili olursak sosyal etkinlik adı altında üniversitedeki öğrencilerimizi de düşünerek Urfa turizmine, Urfa gelirine, e, bütçesine çok büyük katkılar sağlayacak projelerimiz vardır inşallah.
Aslında konu başlıklarını ele alacak olursak gerek turizmle gerek e, bu sulama projeleriyle birlikte bahsetmiş olduğunuz gibi Şanlıurfa'daki en önemli sorunlardan birisi olan işsizlik sorununu da bu şekilde kaldırmayı planlıyorsunuz.
Tabii biz siz yani şimdi yap, yaptığınız, biz buraya yatırımcıları Bilhassa biz on iki tane milletvekili arkadaşımız, biz el birliğiyle, gönül birliğiyle Urfa için fedakarlık yaparak, gecemizi gündüzümüze katarak yatırımcıları Urfa'ya davet edeceğiz. İstihdamı bitirmek için, işsizliği bitirmek için, burada büyük tesisler, büyük fabrikalar kurdurmak için el birliğiyle biz onlara referans olacağız, güven vereceğiz. Bizden güven alacaklar ki inansınlar, gelip burada yatırım yapsınlar. Önce biz onlara güveni vereceğiz yani. Yer temin edeceğiz. Her türlü şartlarda da yanlarında olduğumuzu beyan edeceğiz ve gelecekler buraya ortak bir çalışmayla Urfa adı altında büyük fabrikalar, büyük tesisler ve insanlarımıza istihdamı sağlamak için biz de elimizden gelen projeleri sağlayarak yatırımcıları buraya önce davet etmemiz lazım.
Teşvik edeceğiz diyorsunuz yani.
Tabii, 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 tabii.
Yatırımcılarımız Şanlıurfa'ya gelecekler. Böylelikle istihdam sorunu çözmüş olacaksınız. Özellikle turizm anlamında yapacağınız olan faaliyetler neticesinde.
Şimdi ben böyle bir şey söyleyeyim. Urfa'da farkındaysanız işte son on yıl önce konaklama sıkıntıları vardı. Elhamdülillah şimdi dev oteller yapılıyor, dev tesisler yapılıyor. Ee, bizim tek amacımız turizm adı altında Urfa turizmini başta Harran, Göbekli Tepe'miz, işte Halfeti, Atatürk Barajımız, bu bölgelerde sosyal tesisler kurarak gelen insanları orada rahat bir şekilde ağırlamak amaçlı. Şimdi burada sıkıntıların en büyük sıkıntılar sosyal tesislerin olmamasıdır. Şimdi gelen turist Avrupalı bir sosyal etkinlik adı altında Urfa'da bir şey bulamadığı için ister istemez günübirlik gezisini yapıyor, diğer illerimize gidiyor. Biz burada konaklattıracağız onları. Üç gün, beş gün neyse Urfa'yı bir gün gezmekle olmayacak düşüncesi adı altında bir turizm elçisi olarak üç gün, beş gün arasına sığdırarak Urfa'nın her tarafını sokak sokak gezdireceğiz Avrupalı turistlerimize ve yabancı turistlerimize.
Evet. Peki Hüseyin Bey, e, Şanlıurfa'ya bakanlık verilip verilmemesi durumunu nasıl değerlendirmektesiniz?
Tabii Başbakanımızın e, inisiyatifine kalmış. Biz Başbakanımız e, ne karar görürse biz saygı duyarız. Ama samimi söylüyorum. E, olup olmaması hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Çünkü ben diyorum ya, e, bu kadar Başbakanımızın Urfa'ya önem vermesi en büyük katkıdır. Ama siz sağlıklı on iki tane milletvekili Urfa için. Nasıl ki dedim halk, vatandaş, sizler elinizi taşın altına, biz gövdemizi koyarsak on iki tane bakandır Urfa'nın milletvekilleri. Yeter ki gönül birliği, el birliği, kader birliği olsun. Orada Urfa'nın bütün ihtiyaçlarını on iki milletvekili arkadaşımız, kamu kurum kuruluşu ne gerekiyorsa el birliğiyle vererek takip edersek en güzel proje ortaya çıkacağına eminim yani.
Evet. Yani en iyi bakan on iki milletvekilinden oluşur.
Samimi söylüyorum bunu.
Evet.
E, tabii halkımız haklı, bakan diyor. Ama e, siz on iki tane kader birliği, gönül birliği yapmış insanlar bir araya gelerek siz her hafta gerek Ankara'da, her ay gerek Urfa'da, işte başta dedim ya sivil toplum örgüt, kanat önderleri, işte siz ulusal ve yazılı medya, sizler bizim için çok önemlisiniz.
Evet.
Çünkü Urfa'ya en büyük katkıları olan insanlardan biri, ben daima söylüyorum, basınımız. Basınımız Urfa'nın aynasıdır yani.
Aynasıdır. Ben yaptığınız bütün haberlerde, bütün programlarda Urfa'yı hep ön planda tuttunuz. Ben bütün basına teşekkür ediyorum. Biz programlarımızı basınla yapacağız. on iki tane milletvekili gönül birliğiyle, kader birliğiyle, bunu samimiyetimle söylüyorum. Çok farklı bir profil Urfa yakalamıştır. Urfalı yakalamıştır. Bunu en iyi şekilde Başbakanımız da değerlendirecek. İnan göreceksiniz on iki tane bakan gibi Urfa'ya hizmet verilecektir.
Evet, bu şekilde yorumladınız. Evet Hüseyin Bey, programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, kameralarımız aracılığıyla sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben e, sizin aracılığınızla tüm Şanlıurfa halkına saygı, sevgilerimi, hürmetlerimi e, sunarken bizlere dua etsinler. Zaten biz duayla başladım ya, biz duayla buradayız. Ben bu süreçte yarınki cuma mübarek cumalarını da kutlarım. E, bu aziz mübarek cuma gecesinde de e, varsa gönüllerinde Hüseyin Korkmaz dualarını bekliyorum. Yoksa da Hüseyin Korkmaz gönüllerinde yine de dualarını bekliyorum. Ve Güneydoğu ailesine de saygılarımı sunuyorum.
Evet, Allah yar ve yardımcınız olsun diyoruz. Bu seçim meydanlarında Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin diyoruz Hüseyin Bey.
Amin. Amin.
Şeref verdiniz efendim bizlere.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili izleyenler, bir seçim gündemi programımızın daha sonuna geldik. Bu akşamki konuğumuz AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Sayın Hüseyin Korkmaz Beyefendi oldu ve seçim süreciyle ilgili bir değerlendirmede bulundu. Bir başka seçim gündemi programında görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.